Beri gerçek hayatta gemi savaşı yaptık.
Bak izlenme uğruna çok fazla şey yapmaya başladı. Ne yapıyoruz biz abi? Aa! Kafasını bırakma. Tamam alsana. Elle değiyor şu an. Kaptanım şu an su kaç derece?
Kanka yemin ederim şurada
Sikeyim ya.
Uçuğu da var. Kurban olurum size kaptanım. Alkış. Beyler onu bunu bilmem de ben yarın Samsun'a çıkarım.
Bir daha gel gel Samsun'dan.
Şuradaki deniz analarını görüyor musun?
Yalan arkadaşlar.
Düştüğün gibi neyi yalan kardeş, Gözün görmüyor.
Yok, yok.
Ciddi zehirler bu. Cem Yılmaz ya.
EPT haber mi hocam?
Ne lan? İtme, itme, itme. Siz çok gerginsiniz. Hele gel bak ne göstereceğim.
Gecesi ayrı güzel.
Gündüz ayrı güzel.
Evam.
Elbici batma.
Bunlar zırhlı tekne yaptılar.
Hava kaçırıyor lan teknemiz. Patlak tekne vermişsin bize.
Patlak olan gemi olsun Sedo.
Bir şey yok Ebam, bir şey yok.
Oğlum ne?
Üstten tut, üstten ha.
Oğlum ne
Onu bir alsam onun suratına lank yapıştıracağım. Benim anama küfür edersin ha sen. Orospunun çocuğu.
Lan düşecek oğlum adam.
Aha deniz anası.
Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Deniz anası mı istiyorsun? Bana söyle, istiyor mu istemiyor musun? İstiyorsun. Allah çarpsın o it.
Aha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavru bir deniz anası.
Ya ne yapıyorsun lan bunu?
Sen niye benim ensemi çekiyorsun? Deniz anasına roşata çektim, kimse görmedi. Dur oğlum.
Of.
Tamam tamam.
Furkan'a.
Ben yapmadım.
Kim yaptı?
Furkan abi.
3, 2, 1.
Adam deniz anası savaşı yapıyor ya.
Ne olacak oğlum?
Bak beni tutma bak, seni de aşağı atarım bak.
Taciz ediyorum şu an.
300 Spartalı gibi şöyle tekmeyle denize atsam.
400 Sparta gibi.
Tamam senin için 400 atayım.
Ben düşersem çok sıkıntı. Arkamdan seni de çekerim.
Beni çekemezsin, o işi geç. Ya ben çekerse sıkıntı yok, ben yüzerim.
Allah'ın varsa yapma.
Allah'ım var.
Siz de iş yapanın anasını. Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün gemi savaşları yapıyoruz lan!
Bu video sponsorlu mu?
Evet.
Amına koyayım ben <clears throat> gemi savaşı yapıyorlar. Gemiyle alakalı bir şey yapıyorlar zannettim. Farklı bir şey almışlar amına koyayım.
Ne yaptığımızı inanın bilmiyorum ama çok eğlenmeyi ümit ediyoruz. Bugün ne
Eray bize tanklara savaşalım.
Hatırlamıyor işte.
Nasıl açıklayacağım ben?
Kanka bana dolandırıyor bizi öyle.
Ben bunu insanların suratına nasıl bak? Yaptığımız şey akıl işi değil. Bunu lan delimine geliyor lan. Elimizde küçük, orta, büyük olacak şekilde şişme botlar var.
Elinize vereyim o zaman.
Bu botlarla beraber ekip bu sene GameX'i yıkacak. Marmara Denizi'nin açıklarındayız ve bu botlarla beraber kendimizi denize bırakacağız. Şu şekilde küreklerimizle denize atılmış envarterleri, enver kim ama? Denize atılan nevalelere bunlarla gitmeye çalışıp onlarla birbirimizi batırmaya çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Çok heyecanlıyım. Hava kararmasına çok az bir zaman kaldı. Bu video çekilmesin diye Meksika mafyasından tutun İsrail mafya, herkes, Hakan Çalhanoğlu bile burada.
10 numara her yerde.
Çok fazla aksilikler yaşadık. Dün çekecektik.
Harita 1080 ya.
Bugün adamın patlamış.
Aa!
Ana bacı her şey patlamış.
Videoyu çok kısa bölüyorum. Biliyorsunuz ki devir teknoloji devri. Arabaları bile artık siz sürmüyorsunuz. Kendi bak. Oğlum o nasıl oluyor onu ben zaten düşünüyorum. Paranızı böyle akıllıca yönetirsen o parayı çok iyi şeyler yaparsın dostum benim. Para çalışır senin için. Ben de bugün size Pocket Broker'dan bahsedeceğim. Bu işlere yeni başlayan birisiniz sizin için en iyi yer burası. Neden? 50 bin dolar demo hesap veriyor bu adam. Anam
Abi 50 bin dolar deme ya. Ayıp ya.
Anısı var.
Çok eğleneceğimizi düşünüyorum dediğim gibi. Siz de bizimle beraber eğlenir ve videoyu beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı, daha fazla video için de kanala abone olmayı unutmayın.
Yalvarıyorum size.
Çok heyecanlıyım. Lafı daha da fazla uzatmadan en küçük gemimizin sahibi Bekir'i uğurluyoruz. Bravo. Uğurlar olsun. <laughs> Bir ben mi biliyorum? Uğurlar olsun. Gemi dememe takılanlar varsa gemi var.
Gemicik var.
Bu arada Bekir yüzmeyi bilmiyor. Tabii ki siz bunları denemiyorsunuz. Bir şey olursa tüm güvenlik önlemlerini aldık. Siz kurcalamayın oğlum. Bir dur ben biliyorum.
Biliyoruz oğlum.
Niye o adam direkt giyip atlamıyor?
Kanka adam suya değemez. Ben mesela çorabımla gireceğim. Bu suya dokunmadan çıkacağım, evime gideceğim. Olayımız zaten batmamak. Batık bir gemi.
Ya oraya Allah
Yap yap hadi yap. Ya Allah yap vallahi koyacağım.
Batık bir gemi.
Otur ben koyacağım seni denize.
O ne lan?
O ne oğlum?
Dur tamam. Gidiyor bir yere amına koyayım. Küreği ver, küreği ver. Başımıza iş olacak bu çocuk ya.
Gidiyorum tutsana.
Uyarılar yine işe yaramadı. Şile'nin o meşhur azgın suları yine can aldı.
Yukarıdan giy onu. Giy onu.
Nereye? Niye bakıyorsun?
Altına eşofman gibi giyiyor. Oturabilirsen otur.
La ben gidiyorum.
Uğurlar olsun. Gördüğünüz gibi sıkıntılı bir video. Hepimiz tedirginiz. Ama yapacak bir şey yok.
Merdiven açayım ben.
Merdiven mi vardı?
Vardı işte.
Keşke adam yamulmadan önce söyleyeydi.
Oh
Alkış. İkinci gemimizin sahibi Serdar gidiyor. Hadi.
Gel buraya. Oğlum çok zor.
Hamzam galiba bir biz ıslanmayacağız. Ben bu kadar soğuk olduğunu düşünmüyorum bu suyu.
Hastane masraflarımı Meto'yu kilitliyorum.
Aynen aynen.
Siz çok abartıyorsunuz. Bak şimdi biz Hamza'yla nasıl işi kapıyoruz? İşi koyacağım.
Tıp yolu al.
Ya Sema yenge kızarsa siz benle yüzüyorsun diye.
O benim hayat arkadaşım.
Sen dava arkadaşımsın.
Bu dava için bir kere hayatımdan vazgeçtim.
Gerekirse
Abi Mertcan Bahar. Kim kanka bu? Elraenn mi amına koyayım bu? Kimi izliyorum ben şu an? Bu Elraenn mi bu? Oğlum bir yorum yapmadan önce bir bakın amına koyayım. Bir giriyor yayına. Bak şöyle izliyor büyük ihtimalle yayını. Mertcan Bahar diyor. <laughs> Allah Allah.
Bir kere daha vazgeçerim.
Eyvallah kral. Tamam
Lan ne diyor lan lan?
Böyle.
Patlar, kaşlar ve dudaklar.
Emin ol sana
Bu hareketlerle kanka. Sen kaç yaşındasın lan?
25.
Ha tamam.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Siyahiler geminin altında odun atıyor ya, bu da hava basacak.
Bak.
Ayıp kanka.
Kime ayıp?
Diyor ki siyahiler deniz geminin altında.
Siyahi demem, siyasi dedi.
Daha kötü kanka.
Serdar Bey'e maşallah veriyorum.
O giren suyu sen boşalt dayı. Furkan'ım hadi sen de sıra hızlı.
Kanka benim bot yok ki. Şişiriyorum iniyor ha şuna bak.
Bizim var da oluyor.
Bu arada beyler sürekli bot deyip durmayın, Jahrein alınma. Ahmet Sonuç Reis'le ilgili kötü bir şey söyledi. Şakasındayız abim, baksana neşesine.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Orta gemimizin sahibi Furkan doğurluyor.
Öyle orta geminin a** koyayım. Baksana şuna, bunun nesi orta. Şu adam benden daha güvenli şu anda.
Büyük. Her yeri yara vere.
Gülüşün özel. Biz bizi.
Oğlanın şalvarı gibi amına koyayım. Her tarafında bir yama var.
Onu nerede gördün?
Bak küreği
Bak video dışı konuşuyordum. Kapasana videoyu sen.
Kapatsana kanka.
Ne oldu?
Benim kaybettim.
Yeter lan! Yeter!
Lan pompa denize düştü. Oğlayım mı istiyorsun sen? Ne istiyorsun?
Ne istiyorsunuz?
Girdiğim gibi denizin dibine nasıl çöküyorum <laughs> oynat bakalım bak. Şuna bak kanka. Şuna bak.
Bakıyoruz.
Kanka böyle bir şey.
Lan öyle.
Bak bu böyle bir şey değil kanka.
Furkan Bey.
Eray sen de ekip denizde video çeksen lan güzel content. Ne? Balık falan tutun amına koyayım.
Biniş yapıyor.
İki aral falan çıkar.
Aha bindi gidiyor.
Kürek götüme kaçtı.
Birinin yaşamı gibi ama bu için yaşamı.
Kamp yayında balık nasıl tutacaksın kanka? Şey mi?
Kanka <clears throat> hayır, deniz kenarına yakın bir yerde eğer kamp yeri bulursak araştırırız. Orada hem balık tutar hem kampımızı yaparız.
Ney?
Annene selam.
Hemen biz de açılalım. Ver reis nevaleyi.
Kanka ben kesin battım.
Sen ne giyeceksin?
Takım nasıl ne giyeceğim? Galaya gitmiyoruz, açılıyoruz. Ulan a** kolumun evladı.
Savaştayız ulan savaş. Sen harbi çoraplarınla böyle mi giyeceksin?
Ben direkt bu şekilde giriyorum ya. Hiç üstümü çıkarmama gerek yok. Batırmak için kullanacağımız eşyaları Tufan sıra sıra atacak. Kim kaparsa o alır. Ama biz biraz onlara tabii ki şans tanıyacağız. Haksızlık olmasın. <laughs> Sanki şu ana kadar hiç olmuyor. Bot da botmuş ha.
Destek geliyor beyler, destek geliyor.
Yok yok gelme. Gel gel. Gelme. Kafayı vuracağım. Lan pervaneye sıkışıyor. Gemimiz biraz rahatsız ama idare.
Ya dursana.
Islandı.
Ver ya.
Su alıyoruz, su alıyoruz.
Beni korur musun? Ben yüzme falan çok bilmem.
Tamam zaten batmayacağız oğlum biz. Sen rahat ol.
Tamam, nereye gidelim?
Biliyorum oğlum.
Neden aşağıda oğlum ben?
Uzaklaştığımızda bizi GoPro'dan göreceksiniz. Kalite kötü olabilir.
Hakkınızı helal edin.
Buna koydum çocuğu.
Amcaya bak bir tarafı
Su içindeyim lan. Evladı saçım. Lan havalara bak. Ananı seni.
Size çok basit bir şey söyleyeceğim. Sabahtan beri de bana sövüyorsunuz. Hedef ben miyim lan?
Oraya gelmeyeyim lan.
Ay derin yaylaları.
Oğlum yapma yapma.
Ay derin yaylaları.
yapma. Ya
Bu gemiyi Tanrı bile batırır.
Oğlum ne diyorsun lan?
Titanic yapıldığı dönem diyorlar ki beyler bu gemiyi Tanrı bile batıramaz. Ondan sonra batıyor gemi.
Ya çok da sikimde. Nasıl battıysa.
Şu an ateşkes durumunda olduğumuz için birbirimize saldırmıyoruz. Birazdan ama burası kıyamet günü. Seni canlı bomba yapalım mı? Ciddi mi diyorsun?
Ben zaten canlı bir bomba.
Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Telsizi kapatır, Namık Ekin'e dönüşürüm. Kaptan selamlar yazarım o teknenin altına.
Kulaklarını kapat önce, su giriyor.
Bekir'im sen bir uzaklaş bakayım.
Bir şey diyeceğim.
Bırak bizim motoru. Git kanka git hadi siktir. Götünde diktir bir yer. Bunu çaldım.
Oo, o ne?
Reşo yakıtı. Alev atacağım. Arkadaşlar onların teknelerini yakmayı düşün.
Ananı yakarım.
Bak şimdi bak iyi dinle.
Aa!
Bağırsana.
Oğlum nasıl oldu? Orada da mı biri var? LoL oyuncusu ilk kez yankıyı duyuyor. Boza ben muhabbet sohbete tutuşum. Herkes uzaklaşsın tekneden, nevaleler dağılacak. Tekneye doğru ilk gidenler silahlanmayı, donanmayı alıyorlar. Diğerlerini sonra batırmaya çalışıyorlar. Ben beğendim bu videoyu ya.
Abi ellerinle gelsene, kendimi zor çekiyorum. Lan oğlum bastırma, hava kaçırıyor zaten oradan. Bıraksana.
Ayaklara bak, palet gibi amına koyayım.
Yarra yedim ben de turbo var.
Ver ya bir şey versene drop'ta. Ya bak gidiyorum bak ne olur ya.
Siktir git.
Havada kararıyor ya, alevimiz var. Oo. Bunlar yanarken biz ki. Görüyor musun kürek çekmeyi? Küreğin suya vuruşu vardı. Elimini öğretmez bunlar.
Yaşandı bu. Ne yapıyor?
Şu an gidiyoruz oraya.
Ya tamam.
Ya şu chat amına koyayım. Köpek çıktığı zaman nasıl akmaya başlıyor bir anda? Kafayı yersin ya. Oğlum komik değil artık.
Da niye? Yapma, ben çekerim küreği.
Kime ne anlatıyoruz ya?
Eşyaları atabilirsin.
Al Allah'a emanet.
Ya oğlum adamların içine atıyor. Hedef biz miyiz lan?
Oraya gelmeyeyim lan. Kanka bant var mı?
Ses şey geliyor.
Niye?
Bant. Patladı.
Patladı mı?
Ne oldu Barış'ım?
Ha?
Ne oldu?
Ses geliyordu da Ayberk'ten, o yüzden şey.
Ha okey kanka.
Ne yapıyorsun sen orada?
Bant lazım çabuk.
Adam oğlum fena batmış ha.
Oğlum onun botu iyiydi. Kufi baba bize bir şeyler salla.
Geliyor başka.
Abi onları atıyorsun orospu. Biz uzaklaşacağız şimdi. Ben buna motor etkisi yapacağım. Oo.
Bir şey geldi lan bana.
Vazgeç kanka, manyak olursun bak.
Oğlum bir şey sıkıyor bana.
Lan boncuk Pardon.
bana bir şey sıkıyor.
Çakmağınız var mı? Lan bir tane çakmak ver lan. Ne olur lan bir tane çakmak. Tamam daha tutacağım. Kanka su atıyor.
Ya o ses de amına koyayım.
Vücuduna şu an silah benim elimde, tamam mı? Kuzey koruyayım lan. Yani bir yığına dönüşecek. Bunları var ya cayır cayır yakacağız bugün.
Al şunu, al şunu, al şunu. Al, al, yürü hadi.
Ben şu an üşümeye başladım. Ve bayağı üşüyorum, ıslattılar. Arkamdan da boncuk yiyor. Aa! Bu çocuğu ıslakken acıtıyordu. Oğlum bana bir çakma. <laughs> Furkan'ın gidişe baksana oğlum, adil değil ki bu. Kulak yok, kulağı kullanamazsın. Yelken etkisi yaratıyor.
At lan.
Anca kucağımda anam avradım olsun seni burada var ya.
Havadan at.
Sık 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 sık.
Havada havada Ya tamam özür dilerim.
sık.
Ya. Çok sallıyorum.
Amına.
Yok dur oğlum.
Kanka abartma. Alamayız alamayız.
Önemi yok, önemi yok. Onların dikkatini dağıttık.
Kulağım acıdı amına koyayım ya.
Aga fırlatırsın. Çok iyi.
Ne olur şu balonu atma bak içer.
Sen kimdensin?
Ananın amına.
Oğlum ben de...
Seni cayır cayır deniz ortasında yakacağım.
Gemim hava alıyor.
Tamam. Gel.
O yüzden batıyorum ben.
Batmayacaksın adamım. Biz senin yanındayız. Yapma, gider ayak canımızı sıkma.
Batarken de sizin amınıza koymak benim.
Yapma.
Şerefsizim lan bana. Ne amına koyduklarım, batıyorum lan ben. O ne lan? Ne yapıyor?
Şu an yanıyor bu. Yanıyor yanıyor. Bu şeyin yakıtı biliyorsun değil mi? Kimin? Kafalardaki ratio var ya. Bak üstüne oku. Logan Paul KSI olsa hemen alıyorsun.
Hayır.
Onun
Ay yakındı.
Oğlum bu hani rüzgar çakmağıydı?
Rüzgar çakmağı.
Yanmıyor.
O zaman rüzgar yok.
Zaten denize girmiş gibiyim şu an.
Oğlum sen ölmüşsün lan.
Hayır. Yardım edin. Yardım eden yok mu?
Arkadaşlar saldırmayın, Sedo'ya yardıma gideceğim. Adam zor durumda. Savunmasıza vurmayın.
Beyler burada bir sabah şov var. Bu arada tir tir titriyorum. Çok soğuk.
Yardıma geldik.
Amına koyacağız lan. Uzaklaş buradan.
Gemimi batıyorum.
Bak boncuk.
Kıydılar lan sana. Nasıl yaptılar lan bunu?
Dibini daha batırıyor ha. Yapma. Tamam dur. Ateş kes. Zıp. Ananı girmedi.
Ya ama girmedi dur. Tekli denize gitti.
Girdi girdi.
Abi ben batıyorum ya.
Girdi girdi.
Aldım ama.
Girdi.
Atma atma atma. Sizden olurum atma zor.
Tamam gel buraya bakayım.
Sedo abi
Tamam gel buraya. Tamam gel buraya kardeşim.
Gel aç.
Gel.
Adama ihtiyacımız var gel.
Bende de silah var. Bak ben
Tamam gel. Geliyoruz.
Onlarla gücümüzü birleştireceğiz gel. Baba pro kral gibi düşün bizi. <laughs> Bir de parmağıyla Ben bunun gibi garibanlara çok gülüyorum.
Oğlum kulağım acıdı ya.
Şunu alalım biz bir. Şunları gel gel kanka biz seni tutuyoruz.
Tamam sen tutun. Tamam. Tamam dur oğlum bir dur da alalım seni.
Bekle bir dur ya.
Amınıza koyarım. Ne yapıyorsun oğlum sen?
İşte bu. Yat.
Uzaklaş.
Ya kolluklarım var korkma. Vur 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 vur. Vur köpek balığı mı istiyorsun amına koyayım?
Sen git.
Tamam tut biz.
Tamam boğulacaksa da boğulacak abi, video çekiyorsun.
<laughs>
Sana baba derim. Nasıl yani?
Zaten.
Bak dart girecek bir yerim. <laughs> Oğlum dur. Dur.
Amına koy.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidebilirsin? Ha amına koyayım. Nereye
Kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
Biz insanlara eziyet etmemeliyiz Hamza. Furkan da mı battı?
Furkan komando oğlum, her an her yerden.
Öyle bir şey yapamam.
Gemi battıysa bitti.
Hayır komando mamando sikerler. <laughs> Komandolarımıza demiyor. Furkan komando değil sonuçta. Ben bir işeyeceğim ya.
İp versene bana kanka.
Bu adam tek başına savaşıyor.
Savaşçı amına koy.
At kankam. Sen adamsın. Bu ipi şu misinalarla artık yırtabildiğim kadar yırtacağım. Fırlatıp fırlatıp.
Lan şu tarafa işte ön
Bekir çekil oradan. Lan bota geldi biraz.
Ya kanka kafa.
Kanka bu adam işi yok.
Furkan'ı da batırıyoruz bitiriyoruz. Bak hipotermi.
Ya Mertcan şu yarrağı göster de sen de rahatla biz de rahatlayalım izleyenler de rahatlasın amına koyayım. Vallahi bile götünü amını her yerini açtın kanka ya.
Hocam kardeş.
Vallahi göstersin rahatlayalım kanka ya.
Başıya bakayım.
Mor deniz anası o harbi zehirli.
Değil oğlum o balon. Su balonu. Alalım onu. Aldın mı? Helal sana be.
Lan ne yapıyorsun? Beyler.
Çok oynuyordum ben.
Tamam da öyle mi oynuyorsun?
Özlem. Özlem kim lan? Ben evli adamım lan. Lan Furkan pişi. Batacaksın oğlum.
Bu deniz ya size ya bana dar alacak lan.
Senin botun da götün gibi delik. Yüreğimiz yok kaldık burada ya.
kanka Kanka bana atıyorsun bana.
Al bak sana ne yap.
<laughs> Of var ya arasını var ya.
Vallahi alacağız bak vallahi. Ama ihanet edersen yemek.
Yedin.
Kanka ne diyorsun ya? Ne diyorsun amına
O bir
Araba sıçtı galiba.
koyayım?
tane metçi var ya, cüzdan reklamı.
Cüzdanlarınıza bakma şansım var mı?
Ekmek yediğin yerden mermi yersin.
Söz.
Tamam gel o zaman, Gel.
Oğlum geldi. Geldi.
Ayık iki.
Attı.
Peki buraya gel artık. Eskiden su balonu teröristi derler <laughs> bana. Lakabı kes, izle.
At bakalım.
Ananın amına.
Attığın yere bak kanka.
Tamam, dart teröristi.
Hayır.
Ciddi'nin tadını aldım.
Yapma bunu oğlum ya. Niye içiyorsun?
Bu bizim son şeyimiz. Hayır bu son.
Hayır. Gel el ele barış yapıp çıkalım. Ne kazanacağız abi? Savaş bize ne getirecek?
Aynen.
Beyaz bayrak çekiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gel hadi el ele çıkıyoruz. Dartı da atıyorum denize.
Attı.
Sen çocuk mu kandırıyorsun lan?
Oğlum çocuk kandırıyorum ama ne çocuğu? Ananı sikeyim.
Kanka sen delisin amına koyayım.
Başka dartımız yok mu?
Onu hepsini yakacaksın. Oğlum bir şey olmasın.
El bombası. Yapacak bir şey yok. Yan artık yan. Oğlum cidden savaşta gibi.
Sen ipnelik yaptın.
Mesele olursa benimle konuşmalısın demiş.
Anlaşmayı bozdun.
Şu çakmak bir yansa. <laughs> Edit yapacak millet şimdi. Ya o çakmak yansaydı. Çakmağım var mı Furkan'a? <laughs> Bak akşam oluyor. Akşam olunca bizim gibi kurtlar... Nereye çekiyorsun oğlum?
Pardon kanka vallahi.
Bana saplanır çekersin, etimi yırtar. Gel el ele.
El ele.
El ele bak derdin ne?
El ele. El ele.
Yapma.
Elime vur. Ananı sikeyim elim.
Adamın eli gitti oğlum.
Elim.
Silahımız kalmadı.
Çakmağımı siktiniz yani.
Olay o mu? Savaşta ya.
Biz patlamayalım bundan. <laughs>
Dur oğlum öyle gelemezsin dedik ama.
Neden?
Dedik demin demedik mi?
Ele geçirdim oğlum ben ipimle kementimle çektim seni. Ele geçirdim.
O nasıl bir şey?
Rehin aldım şu anda ama.
Ama nasıl rehin alacağım? Bu yasak demedik mi?
Ama kement attım. Kement niye var o zaman burada?
Ekipman niye var o zaman?
Ekipmanla aldım zaten ben.
Kanka bu Mertcan'ın elindeki ne amına koyayım, ben anlamadım bunu.
Kanka Bali galiba Mertcan çekiyor.
<laughs> Bali falan mı amına koyayım harbi? Ne bu? İspirto. Ha onu içine sokup yakıp atıyor mu? Patlıyor mu o?
Hayır ya, o sadece yanıcı bir şey.
Ben seni bak.
Kement attım.
Gaz ya.
Patlaması
Anlamadım amına.
<laughs> Kovboy musun sen?
patlamaz o.
Yanıyor.
Onu yapabiliyorsan ben de onu yaparım.
Tamam. Bir kere daha yanarsa aslan almış fenomen çoban gibi <laughs> uçarım havaya. Benim bu adamı yakmam lazım. <laughs> Ben kafaya koy. Çıkma oğlum, ben sana ne yaptım ki?
Düş önüme.
Tam ne yaptım ben?
Tamam gidiyoruz gidiyoruz.
El ele ama.
Önüme düş.
El ele el ele.
El ele.
El ele hadi el ele.
Tutun beni hadi.
El ele hadi.
İşte bu be. Barış kazandı.
Geliyoruz. Barış süreci.
İşte bu.
Oğlum ama silah tutuyor bu bana.
Oğlum hayırdır lan?
Ben rehin aldım kanka, o kadar da değil.
Rehin aldık diyor bu.
O kadar da değil.
Barış süreci dedik la sağ.
Lan barış böyle, barış böyle oğlum.
Oğlum
Amını siker kafana basarım bak.
dur tamam.
Ateş etmeyin.
Ben Polonyalıyım. Yasak.
Oğlum yine batıramazsın ya. Devam et. Bir çakmak bulursak yaktık onu. Ümitler tükenmedi.
Bağlamış bizi, bağlamış.
Kementle aldım diyorum, inanmıyorsun ki bana.
Harbi birbirimize mi bağlı?
Ekipmanla aldım.
Onu yakarsak biz de mi yanacağız? <laughs> Ben buna razıyım.
Aynen.
Lan bir tane çakmak lazım. Kanka çakmak.
Oğuz ne olur ver.
Kanka verme, öyle bir şey yapma.
Çabuk verin.
Hayır oğlum, salak mısınız siz? Yakacak beni.
Dur kanka, biz de patlayabiliriz lan.
Harbi yanıyor bak.
İpten çek, ipten.
Görebiliyor musun?
Evet. Lan!
Onun sikeyim.
Lan!
İçeri geldi mi? Ne oldu?
Yanıyor adam, yanıyor.
O içindeki jel var ya, direkt içine düştü, yanar şekilde.
Oğlum atlasana.
Bacağı yanıyor.
Atla oğlum, atla kurtul. Niye canlı canlı yanıyorsun?
Ateşte.
Sırtım falan yandı. Gerizekalı mısın kanka sen?
Ne oldu?
Sırtımı
O sallanan yarak mı amına? O ne lan?
Sırtıma düştü amına koyayım, bacağıma düştü.
Ben dedim.
Ananı yakarım.
O zaman kutlama. Su bıçak. Biz su yememişiz. Biz hiçbir şey
Bu neymiş amına o harbi. Bak penise düşman götüne bak.
yaşamamışız, üşümemişiz. Gitmeden önce denizi bir temizleyeceğiz. Bu şekilde bırakmayacağız. Şunları falan almam gerekiyor. Büyük ihtimal zatürre olacak. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım video beğenmişsinizdir. Aklıma böyle bir şey gelmişti. Yapmak istedim geceleri.
Bu kafayı durduramıyor.
Ekipçe hem eziyet çektiğimiz hem de benim kendi açımdan söylüyorum aşırı eğlendiğim bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Soğuktan konuşamıyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Bak. Abi video kulağımı acıttı belli yerlerde. Mertcan düzelt bunları bak.
Senin bu saatinde
Nereye gidiyorum acaba?
Klip çekimi değil.
Başka bir şey. Ay çok heyecanlı.
Lan yavaş yavaş üstüne çıkma.
Oğlum. Lan tamam bak, denize düşersiniz. Denize düşersiniz. Yapma ya.
<laughs>
Günümüz de güzel bitsin ya.
Barış kanka.
Hadi geçelim o zaman bu yeteneksiz hadi.
Yeteneksiz.